Pardon, siz buna mı bakıyordunuz?
Efendim?
Buna mı bakıyordunuz siz?
Yok, biz mi? Biz bakmıyorduk.
Demin böyle bakıyordunuz ya.
Biz bir şey bakmadık demin.
Bu değil.
Değil.
Pardon. Bunu mu düşürdünüz?
Hayır, sanmıyorum.
Galiba sizden düştü.
Yani <laughs> sanmıyorum.
Sanki siz Q klavye sanki çantanızdan düştü gibi gördüm ama.
Klavyeyle gelmedim ve... Hayır, gerçekten. Teşekkür ederim bu arada, çok iyi niyetlisiniz ama sanmıyorum.
Pardon. Pardon. Bu çantanızdan mı düştü acaba?
Çantamızdan.
Aha.
Şey, leğen mi? Şey mi?
Ha, bu içinde su dökülüyor falan. Bu sizden düşmedi mi? Öyle. Tamam, yanlış gördüm o zaman, pardon.
Amca bu sizden mi düştü ya? Ha, şurada bir yerde vardı ya, şey bu bebek. Tamam. Kıyafeti de şey ya, sizle uyumlu. Oturuyordu da aslında amca, kafası falan şey yapıyor, dönüyor.
Ya tamam, senin olsun.
İyi, Değil mi?
Senin olsun.
Peki.
Sizden mi düştü bu?
Ay, Aynur'dan düşmüş olabilir mi acaba ya?
Ben de geçiyorum
Aynur nerede?
Merdivenden iniyor şu taraf.
Çantasında hep böyle üçlü priz taşır mı?
Hayır. Bilmiyorum.
O zaman tamam, değil bu.
Pardon, bu sizden mi düştü?
Ne?
Bu sizden mi düştü?
Bu düşecek bir şey mi?
Ya ben şurada ders çalışıyorum da.
Yok.
Hani sizden düştü gibi gördüm.
Yok yok.
Ha, peki. Kolay gelsin.
Pardon. Buna mı bakıyordunuz?
Ben mi?
Ha.
Ben niye bakayım ki ona?
Etrafınıza baktınız ya.
Ha yok canım, buna niye bakayım ya?
Buna bakmadınız değil mi?
Yok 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 yok, aramıyorum ya.
Eyvallah, tamam.
Bunları siz mi düşürdünüz acaba?
Yok, hayır.
Şey, kahveyle çay. Ha, çantanızdan düştü gibi de ben çok dökülmeden getirmiştim.
Yok yok, hayır. Ay, çok teşekkür ederim ama benden değil onlar.
Şey, kahve biri çaydı.
Yok.
Tamam.
Kahvem burada.
Afiyet olsun.
Pardon. İngiliz anahtarı düşüren var mı acaba? İngiliz. Yok mu? Bırakıyorum o zaman.
Tamam.
Amca pardon. Bu sizden mi düştü acaba?
Yok yavrum.
Emin misiniz?
Vallahi ben burada devamlı oturuyorum.
Hani 100 atta dedim tam sığıyor falan, belki sizi.
Ay yok. <laughs>
Tamam, koyayım o zaman yerine.
Amca bu sizden mi düştü ya?
Değil evladım.
Ha, sizden düştü gibi gördüm de. Yüz hatları benziyor çünkü de yani o yüzden sordum. Tamam da yerine koyayım o zaman ya.
Koy yerine koy.
Eyvallah.
Pardon. Buna mı bakmıştınız? Etrafınıza bakıyordunuz ya. Değil değil mi? Bu değil o zaman.
Bu mu o zaman? Buna bakmıyor musun? Tamam, yanlış o zaman anladım.
Amca bu senden mi düştü ya?
Senden mi düştü bu?
Cebinden düştü sanki de.
Nasıl cebimden düşer ya?
Sen amca gördün mü bunu?
Neyi?
Kamera. Burası mı? Tanıdık değil mi?
Şurası.
Ben gözüm fark etmez.
Yani bu senin değil mi kesin? Tamam o zaman gel polise söyle. Demin gördüm de sizi. Bunu siz mi düşürdünüz? Sizden düşmedi mi bu? Bu. Ha tamam pardon. Yanlış gördüm ben. Kamera şakası yapıyorduk da orada kamera. Şakası.
Bu düşecek bir şey değil yani.
Bak orada kamera var. Kamera şakasıydı bu. <laughs> Nasıl ya cidden bu düşürebilmiş olabilir mi yani bunu? Çantada bu var. Kamera. <laughs> Kamera var. Kamera şakası var.
Kamera şakası çekiyorduk da.
Çantamdan ne kahvesi düşmüş olabilir?
Kamera şakası çekiyorduk da.
Olmaz olur sizin.
<laughs> Götürüyorduk.
Bunda Face'i mi paylaşacaksınız yoksa? Sen de tam adamına sordun. Vallahi.
Ne diyeceğiz ya? Outro çok zor abi ya.
Uğur abi.
İyiyim, sen nasılsın? Merhaba. Nereden geliyorsun?
İzmit'ten ya.
Biz de outro çekmeye çalışıyoruz. Gel yardım et ya.
Seni hep takip ediyorum ya WhyShy'dan.
Allah'ın aşkına gel yardım. Like atarım, yorum atın. Abone olun dediğim anda sen beni kes gel, tamam? Abone olmak istiyorsanız da abone butonuna tıklayın.
Abi şifreyi mi unuttunuz ya?
Buraya gel. Buraya. <laughs> Bir kez daha. 4000 tane yorum olmuş.
Şifreyi mi unuttunuz ya?
Bura bunu çevirecektin. Abone yorumlarına 4000 tane yorum gelmiş. Yorum atmaya devam. Ondan sonra...
Aa WhyShy. Şifreyi mi unuttunuz ya?
Yok abi video çektik işte.
Pembe şort video olmuş abi. Sarı mont da yok.
Yazın çok üşüdüğüm için o artık beni kesmiyor. O yüzden artık başka bir şeyler giyeceğim.
Severek izliyoruz abi sizi.
O zaman abone olmayı unutmayın. Eyvallah, sağ olsun. Son nasıl yapmam lazım? Son nasıl olacak?